Ne yapıyoruz? Yazdan çıktıktan sonra lekeli eller, yüzler, dekolte, omuz gibi bir sıkıntımız var.
Ah evet.
Lekelendik. Artı cildimiz çok kurudu. Onun için cildimizi kışa hazırlamak, nemlendirmek. Çünkü kışın da sıcak ve soğuktan dolayı vücudumuz sürekli bir şey değiştirecek, ısı değiştirecek.
Hı hı. Evet.
O nedenle cildimizi kışa hazırlamak adına cildimizin nemlenmesi, kırışıkların hafiflemesi lazım.
Şimdi bir kere yandık. Güneşten yandık. Yani koruyucuyla bile yapsak rengimiz değişti. O deriyi atmamız mı lazım?
O deriyi zaten vücut kendisi atar.
Ha.
Vücudumuz bir motor. O yani bizim çok fazla bir şey yapmamıza gerek yok. Yeter ki zehirli maddeler kullanmayalım. Yeter ki çok kimyasallı, eskimiş, zamanı geçmiş ürünler kullanmayalım.
Bravo Leyla Hanım, bravo.
Bizim vücudumuz 2,5 saatte, 2 saatte, 2,5 saatte pH'ı <clears throat> zaten kendisi üretiyor. Biz o 2,5 saatlik cildimizi temizledikten sonraki dönemde iyi ürünler kullanalım. İşte içinde petrol yağları, hayvan yağları, parabenlerin olmaması gerekiyor. Çünkü bunlar bebeklerimiz yüzümüzü öpüyor, bunlara zarar. İnsan insanı öperken Türkiye'de biliyorsunuz bunlar ağzımızdan gidiyor. Bizim şu anda zehirli maddelere karşı savaş açmamız lazım. Ve birçok mesela benim doktorum var, Doktor Bağman, ona sorduğumda niye ürünlerinizin karton kutuları yok diye bana şunu söyledi: kaç ülkeye ithalat yapıyorum ve kaç bin tane ağaç kesmem gerekiyor. Siz kutuyu çöpe atmanız için dedi. Bunlar çok güzel gelişmeler <clears throat> dünya adına. Biz de Türkiye'de Türkiye adına destek verelim.
Siz yalnız parabom marabom diyorsunuz. Biz hiç onları anlamayız. Biz hakikaten bakarız cebimizdeki paraya göre. Şimdi senin bu söylediğin parabom, petrol, metrolsüzlük falan ya.
İşte bunlar da yok.
Bunlar da yok. Onun için bunları bize öğretmeni
Evet.
Evet
Biz onun için
istiyoruz.
öğretin çünkü her reklam arası
bunları koyduk buraya.
Haydi güzelim öğret bize.
Ayşe Hanım ruj sürüyor.
Çok pahalı. Çok pahalı hepsi piyasada.
Ve kimyasal içerikli.
Bak şimdi.
Ben diyorum un sür diyorum, yoğurt sür diyorum.
Ben bunu evde kendim yapıyorum. Çilek renginden yaptım dün.
Evet.
Hadi şekerim.
Susam yağından.
Hı. Susamla çilek.
Evet. Şimdi öncelikle yoğurdun içinde çok güçlü bir asit var.
Nedir?
Limonda da asit var, glikolik asitler var. Onun içinde cildimizin üstünü inceltmek için, yani cildimizde bir boynuzsulaşma dediğimiz hücrelerin kabuklarını dışarı atan bir sistem var. Bunlar da bütün insanlar keselendiğinde kir çıkar derler. Bu kir değildir. Kapalı bölgemizde kir yoktur. Bu deri atıklarıdır, hücre atıklarıdır daha doğrusu. Bunlar bir süre yazın daha hızlı atık yaptığı için ve pigmentasyon hücreleriyle birleştiği için renk hücreleriyle daha kalın oluyor. O nedenle de cildin nefes alması ve cildi iyi beslememişsek ve ciltte yorgunluktan dolayı, güneşten dolayı kırışmalar ve kurumalar meydana geliyor. Çünkü cildin ısısı arttıkça cildin içindeki suyun buharlaşması söz konusu.
Keseyi öneriyor musun?
Kesinlikle, ama sık değil, bu 15 günde veya kuru ciltlerde bir ayda bir defa.
Ha.
Ama yine natürel bir şey söyleyeyim.
Hamamda. Sen gider misin hamama?
Keseden sonra mutlaka cildimizle biyonom olan susam yağıdır. Diğer yağların hiçbirisi, hele hele masaj yaptırırken buna çok dikkat edin.
Vitrinlerden aldığınız yağlar hiçbirisi net saf yağ değildir. Bizim özen göstereceğimiz şey cildimizin içindeki kimyasallar neyse kullandığımız ürünlerin içindeki kimyasalların o olması lazım. Çünkü cildimizde bir mesela meme ameliyatı yapıyorlar. Onu dışı kapsül yapıyor. Neden? Cildimiz onu kabul etmiyor. Veya bir ameliyat dikişi oluyor.
Doğru.
5 sene sonra vücut deliyor, atıyor.
Çok doğru.
Cildimiz yabancı maddeleri asla almaz. Onun için kimyasallara çok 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 dikkat edin.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Doktorlar biraz evvel de konuştuk böbrek. Vücut reddetmiyor diyoruz ya. Neden biliyor musun? Reddeden kulvarları kapattılar.
Yoruluyor cilt, onun için reddedemiyor.
Kapattılar yani zavallıcığımı ama neyse. Doğruysa doğru. Ne yapalım şimdi? Siz ne yapıyorsunuz şimdi bize?
Şimdi yoğurdu sulu kısmından bir miktar koyuyorum.
Bu masaj için yağ mı yapıyorsun?
Hayır, masaj yağı değil, susam.
Hemen masaja geçmeyin Ayşe Hanım. Dur.
Ya ona girdi de ben bebek yağıyla yapıyorlar.
Susam yağı. Keseden sonra susam yağıyla vücudunuzu yağlayın.
Hı. Ha, keseden sonra.
Hamile kadınlarda da hiçbir zararı yok. Susam yağı kullanabilirsiniz.
Peki şey yapıyor mu o çatlakları?
Engelliyor kısmen ama %100 engelleyen hiçbir şey yok.
Bir. Hı hı.
Bir miktar maya alıyoruz. Mayanın içinde çok yüksek vitaminler var. Ha, bu vitaminler cildimizin altına geçer mi? Asla geçmez. Eğer cildimizin altına sürdüğümüz her şey geçseydi denizde şişerdik.
Doğru.
Seramiklerimiz var bizim. Onlardan dolayı geçmez.
O yetecek mi size Allah aşkına? Şu daha mı doğru?
Tabii ki, tabii ki. Yo, bu da yeter.
Peki bu da dursun.
Hı hı. Ama onun için de yaparsam daha iyi görünecek.
Daha rahat edersin hem de görünür.
Cam olduğu için daha rahat göreceğiz. Evet.
Ha.
Şimdi yağlı, lekeli ciltler için yapıyoruz bunu.
Yağlı ve yazın lekelenmiş ciltler.
Evet. Evet.
Kızlar dikkat.
Yalnız bu maske yapıldıktan sonra mutlaka cildinizi iyi bir nemlendiriciyle nemlendirmeniz lazım veya susam yağı bir miktar, evet, eline süreceğim.
Bunu süreceksin mi birini? Eline süreceğiz.
Kimin elinde leke varsa.
Bir gönüllü alacağız artık buraya. Leke var mı?
Evet.
Lekeli. Gel buraya güzelim.
Şimdi bir miktar maya koydum.
Ver o mikrofonu. Ha getir.
Bir miktar limon suyu koyuyorum. Çok az.
Aha.
Bu da asit çünkü.
Gel otur buraya. Konu mankenimiz.
Çok güzel açar lekeyi.
Elleri. Hı hı. Bakayım.
Pirinç nişastasında da açıcı özellik vardır. Bunu köylerde baklava börek açarken çok yaparlar pirinç nişastasını, pirinç ununu. Mamalarda da kullanırız.
Pirinç nişastası tabii ki.
Evet, o da leke açıcı olarak kullanılabilir. Bir miktar da ondan alalım.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Puding kıvamına gelene kadar akmayacak şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı.
Bunlar evde herkes çok rahat yapabileceği ürünler.
Biz beyaz una karşıydık ama esmer un koysak
Şimdi biz buraya neler koyduk gene bakalım.
Şimdi beyaz una tabii yerseniz karşıyız. <laughs>
Yoğurdun suyunu mu koydun sen?
esmer un yapalım.
Şimdi yoğurt suyu koydum. Yarım ıslak maya koydum.
Pirinç nişastası koydum. Birkaç damla da limon koydum. Ama bu kuru ciltlerde ve koporozlu dediğimiz kılcal damarlı ciltlerde asla kullanılmamalı.
Limon. Hı hı.
Çünkü şöyle alıyorum. Bunu yüzde de yapabilirsiniz.
Evet. Ha.
Şu şekilde.
Benim yazın yüzüm de lekeleniyor,
Şöyle.
Çillerin oluyor.
çilleniyor denize girdiğimizde.
Tabii.
Yani yüzüne de mi yapalım istiyorsun?
Ben de çile bayılırım. Sen de.
Ben yok şu an.
Bu el tarifi için mi yoksa yüze?
Hayır, yüzde de yapılabilir, elde de. Hiç fark etmiyor. Cildimiz cilttir. Üstteki deriyi biraz daha yüzde kısa tutacağız.
Sen torunu getirsen yalacak gibi. Değil mi? Mama
Bana bak.
<laughs>
gibi koktu yani.
Evet.
Bir şey değil mi? Çil çok güzel bir şeydir. Ben de sizi anlamıyorum yahu.
Evet.
Çil, bayıldığım bir şey çil benim.
Bu şekilde yapıyoruz. Mutlaka bunu haftada bir defa yapabilirsiniz. Daha sık yapmayın.
Hı hı.
Daha sık yaparsanız pH'ınızı geri yerine getiremeyebilirsiniz. Cildinizde alerjik olabilir. Cilt çok incelmesi çok doğru bir şey değil. Çünkü korunması lazım.
Şimdi yani sen bir tabaka daha mı sökeceksin bunu?
Şimdi yüzde olsaydı bu, ben hızlı yapıyorum. Bu biraz kurur gibi olunca bir kat daha sürmekte fayda var.
Ha.
Şimdi elin içini zaten sert olduğu için, oranın pH'i düşük olduğu için ona gerek yok.
Hı hı.
Şundan alacağım. Teşekkür ederim Ayşe Hanım. Yüzünüzde bunu sarmanıza da gerek yok. Kurusun, bir kat daha süreceğiz çünkü.
Hı.
Hı hı. O kadarcık yetecek.
Sardım.
Evet, bu böyle bir 10-15 dakika beklemesi lazım ama biz hızlı hızlı yapacağız bunu. Evet, bir de ben ellerimi sileyim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben size gece temizliğinden biraz bahsedeyim. Çünkü bunu kadınlar çok fazla algılayamıyorlar.
Otur canım, yoruldun.
Şimdi akşam banyo yapıyorsunuz, tertemiz çarşaflarınız var, yatıp uyuyorsunuz. Sabah kalktığınızda cildiniz kirlenmemiş oluyor, değil mi? Hepimiz öyle düşünürüz. Cildimize ne oldu ki kirlendi?
Evet.
Ama gecele saat 12'den 4'e kadar cildin altındaki bütün zehirli atık maddeleri, hücre atıkları dahil, urin, toksin ve yağ, fazla yağ atıkları cildin yüzeyine çıkar. Yani cilt kendini arıtıp temizlediği dönemdir. Eğer saat 12'de yatmışsanız, sigaranız ve alkolünüz yoksa, akşam hafif yemek yemişseniz cilt ifrazatı çok, çok daha hızlı olur. Günlük 2 litre su tüketmenin amacı da bu.
Bak.
Eğer cilt doğru ifrazat yapmasını istiyorsanız, doğru rejene olmasını istiyorsanız çok su içmeniz lazım ki gece iyi çalışsın. Damarlarınız <coughs> temizlensin, pardon.
Burada bir bak şey kabarcıklar oluyor.
Baloncuklar oldu, evet.
Baloncuklar oldu, gördün mü?
Hı. Onun için de sabah kalktığınızda mutlaka temizleme sütünüzle cildinizi
Acıyor mu? Kaşınıyor mu?
Serin, serin bir şey oldu yani.
temizleyin ve üstüne de sizi 2-2,5 saat idare edecek güzel bir krem kullanın.
Bir öğrenelim bunu. Bir serinlik hissediyorum diyor.
Ha, bir serinlik var.
Buradan ne çıkıyor şeker?
Evet, çünkü burada yoğurt ve limon olduğu için o serinliği veriyor.
Evet. Evet, serinlik var.
Bu peki, bu peki, bu kabarcık. Bak burada kocaman bir kabarcık var. Gözüküyor mu?
Streç koyduğumuz için arada hava kaldı.
Evet.
Yani o, evet.
Ondan mı? Yoksa kendinden mi bir şey oluyor?
Hayır, hayır, hayır. Şöyle yaparsak gider.
Hı hı.
Evet.
Nasıl duyguların?
Ay inşallah lekelerden kurtulurum Ayşen.
Nasıl? Git sen.
Heyecan var mı? Heyecan.
<laughs> Acı var mı?
Yok.
Bir şey.
Hanımefendi bir şey soruyor ama anlayamadım.
Buyurun. Bir dakika. Var. Olmaz tabii ki anlayamazsın. Güzel. Bir dakika. Lütfen şunu alır mısınız?
Maskeyi sürdükten sonra ne kadar kalacak?
Elde 20 dakika kalabilir ama %10 dakika yeterlidir.
Teşekkür ederim.
Ya bu maske derinizin altına gidiyor diye sakın düşünmeyin. Hücrelerimizi yeniler, işte bu sizin hücrelerinizi yeniler, gençlik iksiridir. Bunların hiçbirisi doğru değil. Çok katlı lipozomların dışında cildin altına hiçbir şekilde hiçbir ürün gitmez.
Şimdi bir de ödem.
Mantığını düşünün, vücudumuz suyun içinde şişmediğine göre en ince şey su. Demek ki vücudumuza sürdüğümüz şeyleri cildimiz kabul etmiyor. Ancak seramikler balık pulu gibidir. Kendi kimyasıyla cildin içinde olan kimyasallarla kullandığınız ürünün kimyasalları eşitse, biyonomsa seramitler hafifçe açılır ve içeriye o vitamini alır korumak adına.
Dur.
Durdum.
<laughs> Ödem söktürücü.
Evet.
Nedir o?
Şimdi ödem söktürücü mutlaka sirkeyle yapılması lazım. Sabah kalktığınız cildinizde çok fazla ödem var. Bunun için su birikimi, işte gece iyi ifrazat yapamazsa, evet, gözün, yüzün, elin, her yerin.
Ödem ne? Ödem ne ya? Şişmiş mi? Gözüm mü? Az uykudan mı olur?
Metabolizma ile ilgili aslında eğer sık sık ödeminiz varsa mutlaka bir doktora, hekime başvurmak zorundasınız.
Evet.
Çünkü sebebini bilmediğiniz şeyleri yüzeysel yapmayın. Benim çok enterese eden bir konu daha var son günlerde. Sivilcesi olan bana geliyor.
Ah.
Ben çok bunu garipsiyorum açıkçası. Ben güzellik uzmanıyım. 34 senedir bu işi yapıyorum. Yurt dışında eğitim almışım ama ben sivilcenin nedenini bulmadan tedavisini ben yapamam. Böyle bir şey yok. Hiçbir uzman çıkıp da derse ki ben sivilceyi tedavi ediyorum diye ben sadece gülerim.
Çok haklısın. Biz onu işledik burada.
Sivilcenin içten gelen bir hastalıktan dolayı sivilce sinyal verir.
Hı hı. Hı hı.
Ha tabii ki cildi temizlerim, cildin pH'ını düzeltirim, cildi korumasını müşterimi bilinçlendiririm. O başka bir şey. Ama bir de cilt doktoruna gidiyorlar. Bu da bana çok garip geliyor. Cildinde sivilce olan insanların önce jinekoloğa ve dahiliyeye gitmesi gerekiyor. Doğru mudur doktorum?
Hayır, biz burada işliyoruz. Dermatologla işledik.
Kesinlikle.
Şimdi ilk çare dermatolog değil bence.
Dermatologla
Zaten dermatoloji yönlendiriyor. Bunun bir hormon bozukluğu
evet.
Kesinlikle,
olabileceği,
Çeşitli
kesinlikle.
bir takım sistemik dediğimiz vücudun
olabiliyor.
Kesinlikle.
diğer iç organlarını ilgilendiren bir tablo olabileceğini söylüyorlar.
Kesinlikle.
Bir takım çalışması yapılıyor. Evet. Ama ben ödem için vurguluyorum çünkü ben aynı zamanda bir dahiliye uzmanıyım.
Evet.
Ödem, yani sadece göz kapakları değil, bacağınızda çorap yeri iz yapıyorsa, baktınız işte suratta şişme, yüzük olmamaya başlıyorsa,
Evet.
En kolay yolu yüzükten anlaşılıyor.
bunlar çift taraflıysa mutlaka dahiliye ekibine gözükün.
Kesinlikle dahiliyeye gidiyorsunuz.
Tamam. Bir dakika, Yeliz Hanım var. Alo Yeliz Hanım, iyi günler, buyurun.
İyi günler, hayırlı programlar.
Sağ olun Yeliz.
Nasılsınız?
Sağ olun, buyurun Yeliz.
Ben uzmanınıza şunu danışmak istiyorum. Ben 3 yıldır aynı kremleri kullanıyorum. Komedon şikayetiyle başladım tedaviye dermatoloğuma. Daha sonra karma bir cilde sahip olduğumu Bunun sık sık gelişeceğini, yani bir yer kapatırsam ikinci defa tekrarlayacağını, güneş korumasını sürekli ömür boyunca kullanacağımı söylediler. Ve ben bu kremi sanki bir ilaca bağımlı gibi bu kremi değiştiremiyorum. Değiştirdiğim zaman cildim refleks gibi bir şey, yani tekrarlıyor. Başka bir ürünleri kullanamıyorum. Uzmanımızın yaptığı bütün formülleri ben yıllardır yapıyorum.
Hı hı.
Hemen hemen 10 yıldır yapıyorum. Bana şey dediler. Cildin pH'ini öldürmüşsünüz. Bunları sakın yapmayın. Kulaktan dolma bilgilerle sakın uygulamayın. Cildinizi yıpratmışsınız. Karma bir cilde çevirmişsiniz dediler bana.
Hı hı.
O yüzden uzmanımızın dediklerini de uygulayamıyorum. Cildim şu anda sadece o kreme odaklanmış durumda. Benim ne yapmam gerekiyor onu sormak istiyorum uzmanınıza. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet. Sağ olun Yeliz,
Çok
Teşekkür ederiz, teşekkür
sağ olun.
teşekkür ediyorum.
ederiz.
Ne diyorsun?
Şimdi bunun için mutlaka bir cilt uzmanının görmesi lazım. İçinde seramiti oluşturan, pH'i dengede tutan, yağ su oranını dengeleyen ürün kullanılması lazım. Şimdi bir tane ürüne sabit gidiyorsunuz ve bunu işte bir insan hep aspirin içiyor, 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 içiyor. Bunu bıraktığı zaman başı ağrıyor.
Tamam anladım.
Psikolojik de. Onun için cildi mutlaka her ay temizletmemiz lazım. Niye her ay temizletmemiz lazım? Hücreler 24 ile 28 günde bir doğuruyorlar birçok hücre ve o hücrenin dışındaki kabuklar dışarı atılıyor. Eğer cilt çok yağlıysa çok hızlı atıyor. Asit tabakası, asit onunla çıkmamışsa cilt dıştan gelen bakterilere açık oluyor. Onun için cildi çok iyi koruyacak kremler kullanması lazım ve çok fazla var. Eğer çıkışta telefon ederse ben ücretsiz bakıma alırım.
Bak. Onun numarasını alırız. Alacak Ankara'da o arkadaşım ama biz dermatoloğumuzun bu açıklamalarından bir şey öğrendim ve şok oldum.
Hı hı.
Bize ne diyordu bu cilt bakım uzmanları biliyor musunuz? Ay sen işte cildine iyi bakmıyorsun. İşte orada yağ oldu. Etraftan da pislik aldın, toz aldın, havadaki bilmem neyi aldın, kara leke. Hayır, asla değilmiş.
Asla alakası yok. Asla alakası yok.
Sakın bak temin arayan Yeliz. Zannetme ki pislik bu. Hayır.
Hayır, hayır, hayır hiç.
Vücudun yaptığı pigmentasyonmuş. Onun üstüne siyah kapıyı veriyor. Biz de zannediyoruz kirlendin kirlendin temizle diyorlar.
Oksitleniyor havanın kirinden. Evet.
Değil.
Ama şimdi bu cildin onu atamaması cildin yorgunluğuyla alakalı bir şey.
Aha.
Cilt aktif, enerjikse, eğer doğru çalışıyorsa, uykunuz, gıdanız her şey normalse, iyi de su içiyorsanız cilt zaten kendini rejene eder dışarıdan, yani illa bir şeylere bağımlı kalmak çok doğru değil bana göre.
Hı.
Cildi iyi beslemek, kendini iyi beslemek, sabah akşam bakımlarını iyi yapmak, doğru ürünle de 2 saatlik o şeyi kullanmak lazım.
Ben biraz evvel aha.
Güneş ürününe sordu, onu da isterseniz cevaplayayım.
<coughs> Çok çabuk onu da yap.
Güneş ürünü tabii ki kullanılacak. Burada işte 60 faktör, 30 faktör, 20 faktör bunlar koruyucu filtreleri değildir.
Bu süreçtir. 60 faktörlük bir krem akşama kadar sizi korur. Bu da ne demektir? Filtresi çok yüksek demek değildir. Mumu yüksektir.
50'den sonra hiçbiri zaten geçersiz.
Mumu yüksektir.
Hakan'a bunu yapamadım temin.
Yapacağım şimdi onu.
Hakan'a buraya mı yapacağım?
Oraya yapacağım hanımefendi.
Bak, alçı da böyle kaldı.
Yapacağız.
Alçıyı aldık. Hasta böyle kaçmış.
Aç aç bakalım şu eli.
Hemen açarım.
Bak çok az vaktimiz kaldı da. Hoppa hoppa.
Tamam, hemen açarız. Siz beni yönlendirin, ben hemen yaparım.
Dur şunu temin. Ben onun için acele ediyorum.
Saat sizin.
Kendini hafiflemiş hissediyor musun?
Çok.
O
Artık daha genç.
Tabii.
lekeler seni
Artık bundan sonra lekeler.
Sanki cildin güzelleşti gibi mi? Ha?
yumuşamış.
Söyle bakalım.
Siz buraya her gün gelin. Her gün bir
Ben her gün
Kısa bir
şey yapın.
buradayım.
ara. Lütfen ayrılmayın.
Ben her gün Hakan Bey'in başındayım zaten.
Kısa bir ara. Hemen yakın plan. Hemen yakın plan.
Bir dakika, ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi bu şeyin enjektörün içinde susam yağlı özel bitkilerden, çiçek tozlarından yapılmış bir vitamin var. Bu vitaminle biz bunu kullanıyoruz.
Siz mi yapıyorsunuz?
Bu vitaminle aldığımız deriyi, yağ, asiti koruma faktörünü tekrar oluşturacağız. Nedir? Bu kullandığım ürün 2,5 saat cildi koruyacak. 2,5 saat sonra cilt zaten kendi yağını, asitini üretip pH'ını oluşturacak.
Ay Allah. Çok teşekkür ederim. Sağ ol Allah.
Nasıl bir duygu içinde?
Vallahi çok güzel.
Yumuşak.
Hafifledin mi?
Rengi, çillerimin <clears throat> rengi bu elime nazaran açıldı.
İşte onu karşılaştıralım.
Sanki
Koy bakayım.
Hem renk açılacak,
Sanki ben öyle hissettim bakın.
Koy böyle. Koy böyle.
çil dolu.
Bak.
hem renk,
Dolu ama rengi açıldı.
Yak.
Hemen bir seferde kaldırıp atacak değil.
kırışıklarınız da hafifler
Evet.
Şöyle kaldırsana şöyle.
çünkü.
Ya öyle değil.
Sağ tarafında bir hafifleme var mı?
Şöyle çevir. Hayır, ikisini de çevir. Ha bak. Ne
Evet.
Bak şuna bak.
oldu bakayım?
Ay, ya, ay benim elim.
Kırışıkların açılmış olması çok söz konusu.
Gördün mü?
Ne yaptın?
<laughs>
Şimdi bunu kaç kere yapması lazım?
Elde olduğu zaman haftada bir defa, yüzde olduğu zaman 15 günde bir defa. Elde 20 dakika <clears throat> tutacak, yüzde 10 dakika tutacak. Ama mutlaka mutlaka dediğim gibi bunu çıkardıktan sonra koruyucu bir ürün sürmeniz lazım. Bir şey anlatmak istiyorum. Ayda bir defa insanlar neden cilt bakımı yaptırır? Kozmetik tuzağı gibi gelir bu insanlara, asla değildir. Hücrelerimiz 24 ile 28 günde doğurur. Ayda bir defa ciltten onların derin atılması lazım. Cilt bakımı yaptıramıyorsanız mutlaka bir hamam sauna yaparak cildinizi iyice arıtın ve üstüne de güzel kremlerinizi veya susam yağınızı vücudunuza sürün. Susam yağınızı yüzünüze sürmeyin sakın, çünkü çok koyu kıvamlı olduğu için gözenekleriniz atamaz onu, nefes aldıramaz.
Şimdi cilde göre de değişiyormuş. Yağlı cilde yağsız krem mi yapıyorsun?
Kesinlikle. Hatta sivilceli ciltlerde tamamen sıfır yağlı kremler var, onları kullanıyoruz.
Anlıyorum Hakan, sana da tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz Leyla Hanım'a.
Ya
Ben ayrıca doğal ürünlerle bunu
Ben teşekkür ederim.
erkekler de yapıyor.
yaptığı için gerçekten teşekkür ediyorum.
Hakikaten öyle Leyla.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Sen de iyisin, mutlusun.
Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu. Sizi gene alacağız ama.
İnşallah her zaman size gelirim.
Çünkü erkekler baktırıyorlar mı kendilerine?
Baktırıyorlar. Bir şey söylemek istiyorum buradan seyircilerin hepsine. Arka tarafta inanılmaz bir enerji, inanılmaz bir samimiyet, inanılmaz bir misafirperverlik var. Ben burada kendimi hakikaten çok mutlu hissediyorum.
Leyla çok teşekkür ederim.
Ben böyleyim. Ne yapayım?
Evet.
Hakan'dan kaynaklanıyor.
Ayşe Hanım da ayak uyduruyor.
Benden alakası yok. <laughs> Tamamen Hakan. Hakan teşekkür ettik.
Şimdi yarını konuşalım.
Yarın kim var?
Çok teşekkürler.
Söyle.
Çok önemli bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Biz beslenmeden bahsediyoruz. Peki kanserde bunun bir aritmatiği, bir algoritması var mı? Nasıl beslenmeliyiz? Bu konu çok önemli. Bunu hep işleyeceğiz ama yarın da bu konuyla ilgili onkoloji uzmanı doçent doktor Mutlu Demiray bize mesajlar verecek.
Algoritma nedir? Logaritmayı biliyorum da algoritmayı bilmiyorum.
İzlenen yol, ortak yol.
Evet. Duygusal vampir misiniz? Sizin etrafınızda duygusal vampirler var mı?
Evet, evet, evet.
<laughs> Ve ne demek bu? Sosyal hayatımıza müdahale eden kişilerle nasıl savaşabiliriz?
Kan emiciler.
Psikiyatr doçent doktor Özkan Pektaş bizlerle.
Ama her gün
Herkes için sağlık. <laughs>